Ee, iki ay önce açılan ameliyathane, doğum salonu ve yoğun bakım hizmetlerimizle beraber ilçemizdeki verdiğimiz hizmet sayısı artmış bulunmaktadır. İki ayda yaklaşık diğer cerrah arkadaşlarla beraber e, elliye yakın ameliyat gerçekleştirdik. Hastanemizde on iki tane uzman hekimimiz görev yapmakta. üç tanesi geçici görevlendirme olarak çalışmakla beraber on dört tane pratisyen hekimimiz bulunmaktadır. Toplamda yirmi altı hekim olarak e, hizmet vermekteyiz. Öncesinde e, farklı illere hastalarımız giderken şu an e, Irak'tan, başka il ve ilçelerden hasta kabulü gerçekleştirmekteyiz. Tomografi ve ultrason hizmetlerimiz aynı gün içerisinde e, sonuç vermekte, raporları aynı gün içerisinde yazılmakta hastanemizde. Hastalarımız kısa sürede sağlığına kavuşarak e, hastanemizden e, ayrılmakta.
Ben Doktor Anıl Öcal, yaklaşık beş aydır e, Çukurca Devlet Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ameliyathanemizin açılmasıyla birlikte üç cerrahi branş olarak yaklaşık e, elli vaka aldık, elli ameliyat yaptık. E, gerekli malzemelerin temin edilmesiyle birlikte e, diğer ameliyatları da gerçekleştireceğiz. Sevk eden bir hastane olmak yerine önümüzdeki süreçte çevre il ve ilçelerden sevk alan, hasta takip eden bir klinik haline, bir hastane haline geleceğiz.
Şu andaki hastanemiz çok iyidir. Doktorlar iyidir. Bütün doktorlar var. Hani eskiden dışarıya gidiyorduk, Van'a, Hakkari'ye. Şu anda hiçbir yere gitmiyoruz. Hani Allah'a şükür bütün tedavimizi burada yapabiliyoruz. İmkanlar güzel. Eskiye göre daha iyidir. Doktorlarımız da çok iyidir. Hani hastane hususur bir hastanedir. Güzel bir hastane. Sıkıntı yok. Yani dok- bütün doktorlar var. Bütün branşlarda burada tedavi oluyoruz. Hani hastamızı bir yere götürmüyoruz. Hani dışarıya gitmiyoruz. Bütün hastaları burada tedavi edebiliyoruz. Dışarıya gittiğimizde kaza oluyordu. Yani eşlerimizi götürüyorduk, düşük yapıyordu. Kazalar oluyordu. Ama şu anda dışarıya gitmiyoruz. Burada her tedavi yapabiliyoruz. Hani bütün doktorlar var. Yani hastanemiz eskiye göre çok iyi, çok güzel. Hani bu imkanları sağlayan insanlara da çok teşekkür ediyoruz.
Amca geçmiş olsun.
Erdoğan da aynısını gösterdi zaten aynısı.
Daha iyi misin? Daha iyi misin?
Ben
Ne anlamıyorum.
Kaşıntın var mı hala?
Buna enjektör yerleşiyor.
Nefes darlığın?
Nefes darlığı var.
Enjektörle ilacı
Prostat da var.
Buhar iyi geldi mi peki?
Kaşıntı çok fazla.
Buhar iyi geldi mi buhar?
Yani.
Daha iyi mi? Nefesin daralıyor mu?
Ha.
Onlar mı konuşuyor? Fotoğraf çekiyorlar ha.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne şikayetiniz var?
Hocam baş ağrısı, öksürük, bir de vücudun tamamı ağrıyor.
Ne zamandır var şikayetlerim?
üç dört gündür.
üç dört gündür öksürük, boğaz ağrısı ve genel halsizlik, ateş.
Ve baş ağrısı. Evet.
Evde başka kaşınan kimse şey e, hasta olan var mı?
Çocuklarım hasta.
Tamam. Hemşire hanım bir ateşine bakabilir miyiz hastanın?
Tabii.
Şu sistem ha.
otuz altı nokta altı.
Okey. Ben boğazınıza bakacağım. Ağzını aç, dilini aç, tara alem. Tamam. Sana damardan bir iğne yapalım burada.
O filmi çekenler yani neye yarar?
Yok, ağzın için.
Bir tansiyonuna bakalım.
Yani. Oho, olmaz, olmaz. Ee,
Buradan kan verebilir misiniz?
Ne kanı?
Normal kan çıkıyor. Buraya yönlendirdiler. Bir buçukta biraz acil işim var da.
Aile hekimine gidebilirsin.
Yanlış
Sadece var da. Ne bu anlamadım.
Kan. Aynen kan aldım. <laughs> Yanlış, aynen yanlış.
Bu hastaya bir e, ara düşüreceğiz.
Şöyle grev kendi ya.